Merhaba arkadaşlar. Ben Ponçik. Evet, ben Ponçik. Bugün beraber şarkı yapacağız. Şarkı biliyorsunuz değil mi? Ama şarkıya geç... Bir şey yok. Ama şarkıya geçmeden önce kanala abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok sev seviyorum. Fazla oldu. Neyse hadi şarkıya geç. Şarkımız bu bacaklar benim kadar. Evet, ben de daha. Hadi başlayalım. Boing, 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 boing. Boing, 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 boing. Boing. Boing, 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 boing. Dun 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 dun. Boing, boing. Du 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 du. Abone. Boing, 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 boing. Bup, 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 bup. Hoppa. Güzeldi değil mi? Hop. Eğer şarkımı sevdiyseniz kanala abone ve like atın. Amacımız yüz abone olmak. Yaşasın, çok kolay. Çok kolay biliyorsunuz. Ne olur yüz abone. Ben abone bile istemiyorum. Sadece yüz, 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 yüz. Sadece yüz elli abone olmak istiyorum. Ne olur. Baba, beni seviyorsanız abone olmayı unutmayın. Ponçik kaçıyor. Kaçıyor. Abone olun. Öldüm.